Hoş geldin başkanım.
Sağ olun efendim, sağ olun. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Sizlerden de çok sağ olun.
Sağ ol.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Allah işinizi rast getirsin.
Hep beraber.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Ekrem İmamoğlu
Sağ olun. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin, saygılar, saygılar. Evet. Merhaba, nasılsınız?
Saraçlar Caddesi'nde gerçekleştireceği halk buluşmasına doğru.
İyi misiniz? Merhaba anacığım, merhaba, hoş geldin, sefa geldin. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Türkiye'nin güzel adamı Edirne'mize hoş geldiniz.
Sağ ol ablacığım, teşekkürler. Saygılar, sağ olun, var olun.
Abi bir müsaade ederseniz bize.
Merhaba. Olsun efendim, olsun.
Buyurun şöyle alayım sizi soldan buyurun.
Biri asla.
Ben iki başkanımın arasında çekeyim.
Tamam, tamam. Tamam, buyurun.
Verin başkanım bize. Çekiyorum, bak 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 abla bana.
Teşekkürler, saygılar.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım.
Size sağlık. İyi ki varsınız. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkürler. Böyle kenardan mı yürüyelim?
Evet Onur biraz daha, biraz daha.
Sağ olun, teşekkürler, teşekkürler. Afiyet olsun, afiyet olsun, kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun, hayırlı Ramazanlar. Eyvallah. Teşekkürler. Sağ olun.
Geldiniz.
Baba sizi görmek istiyor. İyi misiniz?
Allah benim ömrüm kadar sana ömür versin.
Ay kurban olurum hepimize. Allah size sağlık versin.
doksanı geç inşallah.
Maşallah, inşallah, inşallah. Size de sağlıklı ömür diliyorum.
Sağ olasın.
Çok teşekkürler.
Uzun ömürler, istikbali görmüyorum seninle beraber.
İnşallah güzel olacak. Olsun.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Olsun, kim çekiyor amcamızı?
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tamam, kim çekiyor?
Yardımcı olalım biz.
Burada bak.
Çekeyim mi?
Çek tabii. Delik makinede yok mu ya?
Bak bak böyle bak.
Onlar verirler.
Benim.
Göründü mü pankart?
Evet göründü.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Tamam, güzel adam gel. Dur anne gel.
Kaan'cığım gel bebeğim.
Evet, gel. Harikasın.
Dön bana abi.
Çektin mi? Tamam, iyi bak kendine. Evin, evin burada mı? Harika. Başarılar dilerim. Her şey güzel olacak. Hep umutlu ol, tamam mı kuzum? Oy kurban olurum. Hiç hiç. Yaşların hep mutluluk olsun. Tamam mı kızım? Hadi bakalım. Öpüyorum seni. Çok güzelsin. Hadi. Sevgiler, saygılar.
Mekiş abi yürü.
Size Edirne'mize geldiğiniz için fenalıkları süpürmeniz için, kötülükleri süpürmeniz için size bunu veriyoruz.
Başarılar. <laughs> Güzelmiş. Aa, güzelmiş. Tamam. Bunu bu, bunu kızıma vereyim.
Evet.
Allah bereket versin. Saygılar. Sağ olun.
Bizleri çok güzel ağırlıyor. Az sonra sizlere hitapları gerçekleşecek.
Seni çok seviyorum.
Şu anda Saraçlar Caddesi'nde bulunan
Ben İstanbul. Ben emekçi öğretmen Seyhan.
<laughs> Sağ olun öğretmenim.
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Saygılar. Tamam.
Ben Fatihliyim. Ben Fatihliyim, seni çok seviyorum.
Ne mutlu bana ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Fatihliyim ben. Öpüyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol başkanım.
Evet arkadaşlar.
Tamam, ezilmedim hayattayım.
Nasılsınız? Ay, çok sağ ol kardeşim, sağ ol. Saygılar, nasılsınız? Evet. Evet. Saygılar. Nasılsınız? Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.
Hoş geldin.
Nasılsınız dayıcım? Sağ ol.
Köyden geleyim, köyden.
Hoş geldin, hoş geldin.
Yoldan geleyim.
Saygılar.
Sayın İmamoğlu.
Gel. Gel.
Gençler alayım.
Çek.
Video çek, video aldım, kusura bakmayın.
Tamam olsun. Yakışıklı. Endişe olmaz. Sağ ol.
Ekrem Başkan. Ekrem Başkan.
Gel.
Ekrem Başkan.
Allah bağışlasın.
Ekrem Başkan.
Allah korusun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ay başkanım, Allah sizi nazarlardan korusun ne olur.
Ay sağ ol. Sağ ol. Allah güzel adam. Sağ ol. Sevgi.
Gel.
Sağ ol aslanım benim. Çok başarılı ol, tamam mı? Tamam aslanım.
Haydi Edirne!
Saygılar, saygılar.
Anlı şanlı Türk bayrağımızı kaldır gökyüzüne!
Sağ ol.
Hak ettiği yerde, başımızın üstünde!
Teşekkürler. Sağ ol. Ha? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Gel. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanım biz için geldiniz başkanım.
Tamam. Tamam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Kolay gelsin.
Gel, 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 gel.
Ekrem Başkanım. Ekrem Başkanım.
Ön selfie yap, selfie yap. Gel gidelim ya, yeter. Öyle mi geliyorsun? Gel gel, boş ver.
Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alınır cahiller.
Ejder gibi olduk, iyi gidelim diye.
Bunu sana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, Açılın, açılın.
Açın, açın, açın. Aç, aç, aç. Çek, aç. Bırak, bırak, hadi yeter.
Kıymetli Edirneliler, Ekrem Başkanımızı, gençlerimizin Ekrem abisini sevgiyle yolluyor.
Biz ısrarla bu milletin kavga etmesini istemiyoruz.